Herkese merhaba. Qt derslerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ders on nokta birde Deployment and Linking konusunu işlemiştim. Orada anlatmış olduğum bir konuyu bugün ders on nokta üçte yani Qt Installer Framework konusunu anlatacağım. Öncelikle oradaki bir tablomuz vardı, ona bakalım. Qt'de hazırlamış olduğumuz programların kullanıcıya aktarılması aşamasında üç farklı konudan bahsetmiştim. Statik bağlantı, dinamik bağlantı ve Qt Installer Framework demiştim. Bu Qt Installer Framework hazırlamış olduğunuz programın bir başka bilgisayarda kurulması için ihtiyaç duyduğunuz işlemleri yerine getiren bir programdır. Yani installer'dır. Bunu Türkçe'ye kurucu olarak çevirebiliriz. Bu Qt Installer Framework Windows'ta, Mac'te ve Linux'te çalışmaktadır. Şimdi ders içeriğine bakalım. Qt Installer Framework'ü iki farklı aşamada anlatacağım. Öncelikle daha önce Qt kurulum yaptıysanız Qt Installer Framework bunun içerisine yer almıyor. Ayrı bir kurulum gerektiriyor. O yüzden de ilk aşamada Qt Installer Framework'ün kurulumunu gerçekleştireceğiz. Daha sonra da örnek bir proje için installer yani kurucu hazırlayacağız. Öncelikle birinci aşamamız Qt Installer Framework'ün indirilme aşaması. Bunun için de blog sayfamdaki linkten yararlanacağım. Hemen işlemleri gerçekleştirelim. Qt Windows kurulumu yazısında şurada bir link var. Qt'yi indirmemiz için vermiş olduğum link. Bu link Offline Installers olarak adlandırılan bir link. Qt'nin kendi sayfasına girdiğinizde genelde bir takım kayıt işlemleri ve online installers'a yönlendiriyor. O yüzden ben bu offline kısmını kullanmayı seviyorum. Bilgisayarınıza indirip daha sonra tekrar tekrar bu kurulumları gerçekleştirebilirsiniz. Burada da Qt kurulumları var ve burada Other Downloads seçeneğini seçiyoruz ve burada gördüğünüz gibi Qt Installer Framework seçeneği geldi. Buna tıklıyoruz. Buna tıkladığımızda da farklı Qt Installer Framework versiyonları var. Son olarak on iki Mart iki bin yirmi tarihinde düzenlenen, yani üzerine değişiklik yapılan üç iki iki versiyonu varmış. Benim bilgisayarımda üç bir bir kuruluydu. Ben onda gerekli işlemleri yaptım. Bir sıkıntı yaşamıyorum. Şimdi üç iki iki versiyonu indireceğim. Onda da sıkıntı yaşamamayı umuyorum. Burada da gördüğünüz gibi Linux için, Mac için ve Windows için üç farklı kurulum dosyası mevcut. Ben bu işlemleri Windows'ta gerçekleştireceğim. Daha önce de söylediğim gibi aynı işlemleri siz Linux ve Mac'te gerçekleştirebilirsiniz. Windows olana tıklayıp indirme işlemini gerçekleştiriyoruz. Qt Installer Framework indirildi. Bunu çift tıklayarak açıyoruz. Bizim hazırlamak istediğimiz şey de aynen bunun gibi bir şey olacak. Hazırlamış olduğumuz programın installer'ını hazırlayacağız bu derste. Kurulacağı yolu seçiyoruz.
Burada lisans anlaşmasını kabul ettik diyoruz ve yüz yedi megabaytlık bir alan kaplayacakmış. Yükle diyoruz. Yükleme işlemi gayet hızlı. Biz bunu C klasörüne kurduk. Gördüğünüz gibi C klasöründe, Qt klasöründe Qt Installer Framework üç iki iki versiyonunu kurduk. Sunumumuza geri dönecek olursak Qt Installer Framework'ü indirdik. Kurulumunu gerçekleştirdik. Daha sonra takip edeceğimiz bu Qt Installer Framework'te yapacağımız işlemlerde bize yol gösterici örnekler var. Orada da tutorial klasörü var. Bunu template yani taslak olarak kullanabiliriz. Öncelikle o klasöre gidelim. Qt Installer Framework kurulumunun gerçekleştiği yerde Examples ve Tutorial klasörüne gittik. Qt Installer Framework ile hazırlamış olduğunuz projenin kurucusunu yani installer'ını hazırlamak için ikinci aşamaya geçiyoruz. Şimdi adım adım hazırlamış olduğumuz program için installer hazırlama aşamasına geçiyoruz. İlk adımımız yeni bir klasör oluşturma işlemi. Bunu gerçekleştirelim hemen. Ders dokuz alt altı installer dedik çünkü ders dokuz nokta altıda hazırlamış olduğum program için bir installer hazırlayacağım ben. Sunumumuza geri dönelim. İkinci aşamamız neymiş? Bu klasör içerisine config ve packages adlarında iki yeni klasör oluşturulur. Hemen bu işlemleri gerçekleştirelim. Qt Installer Framework içerisindeki tutorial'a da bakacak olursak ki bunu bir taslak olarak kullanacaktık. O yüzden orada da config ve packages adlarında iki klasör olduğunu görüyoruz. İkinci aşamamızı da tamamladık. Üçüncü aşamaya geçebiliriz. Üçüncü aşama config klasörü içerisine config nokta X M L dosyası oluştur diyor. Bunun için de hem yararlanacağımız taslağa bakalım nasıl bir X M L hazırlamamız gerekiyor, hem de kendimiz bu işlemleri gerçekleştirelim. Şimdi taslağımıza bakacak olursak config dosyasının içerisinde zaten config nokta X M L varmış. Biz bunu hemen kendi tarafımıza kopyalayalım ve açalım. Burada açtığımızda doldurmamız gereken kısımlar var. Uygulamamızın adını yazıyoruz. Burada nasıl bir isim vermek istiyorsanız onu veriyorsunuz. Daha sonra versiyonunu belirliyorsunuz. Burada da başlık, yani o sihirbaz, kurulum sihirbazı açıldığında nasıl bir başlık istiyorsanız onu yazıyorsunuz. Burada yazmış olduğumuz bilgiler kurulum dosyasında bir başka kişi onu çalıştırdığında her sayfada çıkacak yazıları ilgilendiriyor. Yani kurulum sihirbazındaki yazacak yazıları burada ayarlıyoruz. Burada bu programı yapan kişiyi soruyorlar. Bu bir şirket olabilir.
Burada da Start menüde nasıl gözükmesini istiyorsanız onu yazıyorsunuz. Son olarak da programınız hangi isimle bir klasör oluşturularak onun içerisine kaydedilecek, bunu ayarlıyoruz. Yani benim programım Home Directory içerisinde Yapay Zeka Labs adındaki klasör içerisine ihtiyaç duyduğu dosyaları atacaktır. Bunu kaydediyoruz. Bu aşama daha sonra yapacağımız aşamalara göre biraz basit bir aşama. Şimdi dördüncü aşamaya geçelim. Package klasörüne aşağıdaki formatta yeni klasör oluşturulur. Burada bir format var. Com nokta satıcı bilgisi, daha sonra da ürün bilgisini yazıyoruz. Bunu package klasörü içerisindeki bunu package klasörüne oluşturacağız. Hemen işlemleri gerçekleştirelim. Burada taslağımıza bakalım. Taslağımızda da gördüğünüz gibi com nokta vendor nokta product olmuş. Biz de aynısını oluşturalım. Package klasörüne geldik. Ve bu dördüncü aşamamızı da başarılı bir şekilde gerçekleştirdik. Beşinci aşamamız bu klasör içerisinde data ve meta adında iki yeni klasör oluşturma aşaması. Bu iki klasör olmak zorunda. Yoksa installer'ınız yani kurucunuz çalışmaz. Son olarak da yapı bu şekilde olacak. Bizim adlandırdığımız bir klasör. Bunun içerisinde config ve package adında klasörler var. Config'in içine config nokta X M L dosyası oluşturduk. Daha sonra package klasörüne satıcı ve ürün bilgisinin yer aldığı bir klasör oluşturduk. Daha sonra bunun içerisine de data ve meta adında klasör oluşturacağız. Genel yapı şu ana kadar bu şekilde. Data ve meta klasörlerinin oluşturulmasına geçebiliriz ve bu aşamayı tamamlamış olacağız. Burada taslağımıza baktığımızda da bu data ve meta klasörlerinin olduğunu görüyoruz. Ve altıncı aşamamıza geçip installer'ın hazırlanma aşamasına devam ediyoruz. Altıncı aşamamız data klasörü içerisine uygulama dosyaları kopyalanır. Bu uygulama dosyaları sizin hazırlamış olduğunuz program nokta exe uzantılı ve bu programın ihtiyaç duyduğu D L L dosyaları olacak. Bunun için ders on nokta birde Windows ortamında WinDeploy Qt ile programınızın ihtiyaç duyduğu dosyaları otomatik olarak bir klasör içerisine toplamıştık. Bunun aynısının Mac ortamında da yapıldığını yine ders on nokta birde söylemiştim ve ders on nokta ikide de Linux ortamında bu işlemin nasıl gerçekleşeceğini göstermiştim. O yüzden burada bu aşamayı atlıyorum. Ben daha önce bu işlemi gerçekleştirdim. Programım hazır. Programımın ihtiyaç duyduğu dosyalar da hazır. Bunları data klasörü içerisine kopyalayacağım. WinDeploy Qt ile elde etmiş olduğum Nokta D L L uzantılı programımın ihtiyaç duyduğu dosyaları data klasörüne kopyaladım. Aynı zamanda programımın kendisi de bu klasör içerisinde yer alıyor. yedinci aşamaya geçebiliriz. yedinci aşamamızda meta klasörü içerisine package nokta X M L ve install script nokta Q S adında iki yeni dosya oluşturacağız. Bunları yine taslaktan bakarak yapacağız. Daha sonra içinde bir takım değişiklikler yapacağız. Burada meta klasörüne geliyoruz. Gördüğünüz gibi ihtiyaç duyulan package nokta X M L, install script nokta Q S dosyaları burada mevcut. Aynı zamanda lisans ve tasarım dosyası da mevcut. Onları kopyalamıyoruz bu aşamada. Meta dosyasına geldik ve bunları yapıştırıyoruz. Öncelikle package nokta X M L ile gidelim. Bunu açtığımızda display name kısmı var. Burada programımızın adını yazıyoruz. Daha sonra burada açıklama kısmı var. Burayı istediğiniz gibi doldurabilirsiniz. Ders dokuz nokta altıda Q Toolbar'ı anlattığımız için böyle bir açıklama metni hazırladık. Burada yazmış olduğumuz bilgiler de yine kurulum sihirbazında karşımıza çıkacak olan bilgiler. Burada versiyon tanımlaması yapabilirsiniz. Bu tamamıyla size kalmış, kaç haneden oluşacağı. Mesela sıfır bir diyelim versiyonuna. Release date var. Bu programınızın yayınlanma tarihi. Bunu da bugünün tarihine atabiliriz. Daha sonra template içerisinde görmüştük, bir lisans dosyası vardı. Bu olmak zorunda değil. Eğer bu olursa kullanıcıya bir lisans sözleşmesi imzalatmış oluyorsunuz. Bununla ilgili de lisans dosyasını dosyanıza ekliyorsunuz. Bunu yapmadan da çalışıyor. Bu sol tarafta sunumdaki örnekte gördüğünüz gibi. Default kısmına dokunmuyoruz. Script kısmına dokunmuyoruz. Bir de user interface kısmı var. Buna da ihtiyaç duymadığım için siliyorum. Lisans kısmı kalsın. Onun için de o örnek lisans dosyasında meta klasörüne kopyalayalım. Burada ikinci oluşturduğumuz dosya install script nokta Q S dosyasıydı. Bu da içerisinde bir takım açıklamaların yer aldığı ve bir takım fonksiyonların olduğu bir dosya. Burası işin karıştığı nokta diyebilirim. Burada istediğimiz gibi bir installer yapmak için yapmanız gereken iki şey var. Birincisi, burada examples kısmında bu kısımları doldurabileceğiniz bilgilerin yer aldığı örnekler mevcut. Ben bu kısmın detaylarına girmeyeceğim çünkü ders uzuyor. Burada size yol göstereceğim ve nasıl yapıldığını göstermiş olacağım.
Yani bu konuyu tam anlamıyla kavramasanız da nasıl bir yol izlemeniz gerektiğini öğreneceksiniz. İkinci seçenek ise Google'a Qt Installer Framework yazdığınızda burada ilk sırada Qt Installer Framework Manual geliyor. Yani bunun kullanım kılavuzu. Burada da gördüğünüz gibi üç nokta iki iki versiyonu için kullanım kılavuzu mevcut. Burada da gördüğünüz gibi Adding Components, Removing Components veya Controller Script, Component Scripting gibi birçok başlık mevcut. Burada tutorial'larla alakalı kısımlar da mevcut. Siz bunları daha üst noktaya taşımak için buraları kurcalamanız, örnekleri incelemeniz gerekiyor. Ben bu derste bunların hepsini anlatamam. Saatlerce sürer. Benim de bilmediğim şeyler var. Her şeyi bildiğimi de iddia etmiyorum. Bu noktayı açık bırakıyorum. Sizin tamamlamanız gereken bir nokta. Şimdi bir sonraki aşamaya döneceğiz. Biz kopyalamış olduğumuz taslak üzerinde herhangi bir değişiklik yapmayacağız. Bu bizim için şu aşamada yeterli. Sekizinci aşamamız da son aşamamız Binary Creator ile kurulum dosyası oluşturulur. Artık her şeyi hazırladık. Bu Binary Creator nerede diyecek olursanız bu Qt Installer Framework içerisinde yer alan bin klasöründe bulunuyor. Hemen Qt Installer Framework dosyasını açtık ve bin klasörüne geliyoruz. Gördüğünüz gibi binary creator nokta exe burada yer alıyor. Burada nasıl bir işlem gerçekleştireceğiz? Öncelikle terminali açacağız. C M D'yi, Command Prompt'u veya PowerShell'i de açabilirsiniz. Daha sonra eksi P deyip package klasörümüzü yazacağız. Bu yukarıda olduğu gibi tüm yolu yazmanız gerekiyor. Daha sonra eksi C diyerek config nokta X M L yoluyla birlikte yazmanız gerekiyor. Daha sonra da installer'ınıza nasıl bir isim veriyorsanız onu yazmanız gerekiyor. Eğer burada herhangi bir yol tanımlamazsanız bu bin klasörü içerisine gelir o istediğiniz installer. Onu daha sonra istediğiniz yere kopyalayıp istediğiniz yere yükleyebilirsiniz. Ya da burada da bir yol belirtebilirsiniz. Binary Creator içerisinde, yani şu bin klasörü içerisinde terminali açarsanız bir sorun yaşamazsınız. Farklı bir yerde açtığınızda Binary Creator'ı Windows bulamadığını iddia edecek. Bunu da ortam değişkenleri içerisinde bu klasör yolunu atarsanız Windows Binary Creator'ı bulur ve terminali herhangi bir yerde açtığınızda herhangi bir soruna karşılaşmadan bu işlemi gerçekleştirirsiniz. Biz şimdi ortam değişkenlerine atmadık bu bilgiyi. O yüzden Windows'tan hata almamak için bin klasörü içerisinde PowerShell'i açacağım. Daha sonra da bu yolları belirterek installer'ı oluşturacağız. Bu bizim son aşamamız. Şimdi bin klasörü içerisindeyken Shift tuşuna basılı tutuyorum ve mouse'un sağ tuşuna basarak Open PowerShell Window Here seçeneğini seçiyorum. Ne yazacaktık? Binary Creator yazıyoruz. Tab tuşuna bastığımızda bu zaten tamamlıyor. Daha sonra eksi P yazıp package klasörünün olduğu yolu belirtmemiz gerekiyor. Yani ben şu yolu belirteceğim. Kopyala yapıştır yapıyorum. Burada da mouse'un sağ tuşuna tıkladığınızda direkt kopyalama işlemini gerçekleştiriyor. Daha sonra eksi C diyorum.
Ve config dosyasını olduğu yolla birlikte yapıştıracağım. config nokta X M L. Daha sonra da installer'ımı adlandırıyorum. Gördüğünüz gibi yapmış olduğumuz tüm işlem bu kadar ve Enter'a basıyoruz. Burada gördüğünüz gibi ders dokuz alt tire altı installer, yani benim vermiş olduğum isimde bir exe dosyası oluştu. Bunu burada kalmasın, burası kalabalıklaşmasın diye istediğim yere kopyalıyorum ve bunu çift tıklayarak çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi ders dokuz nokta altı installer dedi. Setup, burada da gördüğünüz gibi bilgiler yer alıyor. Next diyorum. Daha sonra kurulum yapılacak directory geliyor. Gördüğünüz gibi zaten home directory demiştim. Home directory'nin içerisinde benim yazmış olduğum isim yönlendiriyor ama siz bunu değiştirebilirsiniz. Biz bunu config nokta X M L'de ayarlamıştık. Şurası target directory kısmı. Daha sonra next diyoruz. Burada şu install script nokta Q S kısmında biz çok bir şey yapmadığımız için bizimki standart olarak geldi. Burada da next diyoruz ve package nokta X M L'de lisansla alakalı bir bölüm olduğu için ve burada da gördüğünüz gibi açıklama kısmı var. Bizim installer setup'ımıza böyle bir sayfa geldi. Biz bu kısmı silseydik böyle bir sayfa gelmeyecekti. Burada da kullanıcıya lisans sözleşmesini kabul etmeden devam ettirmiyorsunuz. Daha sonra burada kısa yollar var. Ama bu kısa yolların içeriği tam olarak install script ile alakalı kısımları var. O yüzden burada gözüken tüm kısa yolları oluşturmayabilir. Biz burada da next diyoruz ve install diyoruz. Gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde işlemimiz gerçekleşti. Home Directory içerisinde gördüğünüz gibi Yapay Zeka Labs klasörüne ihtiyaç duyulan programınız ve programınızın ihtiyaç duyduğu dosyalar geldi. Sizin bu installer'ı daha üst düzeye taşımanız için gösterdiğim gibi örnekleri detaylı incelemeniz, bu install script kısmını daha detaylı doldurmanız gerekiyor. Qt Installer Framework dersi Qt dersleri içerisinde yer almasını istediğim bir dersti. Çok fazla detaya girmeden bu konu hakkında genel itibariyle bilgilendirecek bir ders olduğunu düşünüyorum. Bundan sonraki derslerde görüşmek üzere.